Milo, ne yapıyorsun lan Milo? Koş koş koş. Gel hadi. Milo.
Ay, gerçekten şimdi uçardım. Şimdi uçma hayalindeyim, ben uçuyorum valla. Allah! Ama bana bak. Ben burada.
<laughs> Az daha uçuyordun oradan.
<laughs> Uçup gidiyordum.
Bir kere daha kaymak ister misin?
Hep kayacağım.
Daha hep kay o zaman.
Ay.
Ne oldu, ağzını mı vurdun?
Yok. Gel bak biraz daha büyük. Ama şeyden sonra başka bir şeyden yapın. Tavuk yok öyle.
Hadi çık bir daha kay.
Nehir geliyor. Tavuğumu ver ona bak. Ağzına koydum.
Evet, kazlarımız da dışarı attı kendini. Karadeniz'de kaz yetişir mi? İşte cevabı bu. Yaklaşık dört beş senedir var bunlar bizde. Beyaz olan dişi arkadaşlar. Diğeri erkek. Erkek biraz hırçın, bazen saldırgan olabiliyor. Dikkat etmek lazım yaklaşırken. Bir tane daha dişimiz var. O da şu an kuluçkada. İki haftadır kuluçkada yatıyor. Onu da göstereceğim birazdan size. Burada leğende sulandıklarına bakmayın. Şurada aşağıda akarsuları var onların. Oraya inip gönüllerince gezinip yemlenip yıkanabiliyorlar. Şimdi diğer kazımızın yanına gidelim. Ne oldu erkek? Kıskanıyor musun kızları benden? Selam ver bakayım. Ya. Evet, bu da bizim dut ağacımız. Güzel dutları oluyor. Bunun budamasını yaptık. Gördüğünüz gibi. Yine burada bir greyfurt ağacımız var arkadaşlar. Onun da budamasını yaptım. Açıldı biraz ağacın içi. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi hemen yanında kızılcık tomurcuklarını açtı. Budamalardan çıkan çeliklerden şöyle hemen buraya soktum arkadaşlar. Birçoğu tomurcuk patlatmış durumda. Umarım birçoğu da tutar. Evet, kazımız nerede? Kazımız burada. İçeride bizim üst katımız inşaat halinde. Onun kazımızın yattığı yer sıcak olmalı arkadaşlar. Kızım, ne yapıyorsun? Altında on üç tane yumurtası var arkadaşlar kazımızın. İki haftadır kuluçkada. İnşallah bize yeni yavrular verecek. Ne yapıyorsun kızım? Evet arkadaşlar, iki haftadır hiç kalkmadan yatıyor yumurtaların üzerinde. Ne yiyor ne içiyor derseniz, burada hemen önünden biz onun yemeğini suyunu eksik etmiyoruz. Orada yattığı yerden yemeğini suyunu yiyor içiyor.
Kızım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Nereye kızlar? Erkek. Su içmeye mi çıktınız? Hadi bakalım. Tamam. Yine bakın burada gördüğünüz gibi budadığımız ağaçlardan çeliklendirme yöntemiyle kovalara bıraktık arkadaşlar. Kapatmadım üzerini. Sadece denemek amaçlı yaptım bunları. Neler var burada? Dut var. Yeni dünya var. Erik var. Böğürtlen var. Gül var. Armut var. Evet, bu da incir ağacımız. Yaklaşık sekiz on yaşında bu da. Bayağı bir hasar görmüştü bu. Ben elden geçirmeye çalıştım. Dalları kırılmıştı. Bir kısım budamasını yaptım. Ve tepelerde birkaç tanesini dokunmadım ki biraz kendine gelebilsin. Ceviz ağacımız bu da yaklaşık yedi sekiz yaşında zannedersem. Annem dikmiş bunu. Bunu da tam budamasını yapmadık henüz. Biraz daha havaların ısınmasını bekliyorum. Bu Trabzon hurması arkadaşlar. Burada yetişmişti. Hemen şurada bir hurma ağacımız vardı. Burada inşaat halindeyken zarar görmüştü. Onun kökünden zannedersek çıktı bu. Çünkü biz dikmedik bunu. Oradan yetiştiği zaman da hiç dokunmadık. Bu hale geldi. on senedir var burada. Onun da budamasını yapacağım. Havaların biraz iyileşmesini bekliyorum. Burada ne var? Burada da inek ve danalarımız var. Oo! Merhabalar kızlar. Erkekler, herkes burada mı? Evet, bunlar danalarımız.
Merhaba demek ister misin? Gel. Tamam. Bu yakışıklı bir güzel ineğimiz. Yakışıklı biraz abes oldu. Tatlı bir ineğimiz. Altın. Kara, ne yapıyorsun kızım? Tamam. Hava yağışlı olduğu için mecburen burada ahırda tutmak zorundayız. Oo tatlım. Ne yapıyorsun? Gel. Tamam. Tamam. Birkaç gündür dışarı çıkamadılar. Biraz huysuzlar tabii. Yağmur dolayısıyla. Fıstık. Ne yapıyorsunuz? Keyifler yerinde mi? Evet arkadaşlar. Gezimize devam ediyoruz. Burada yine bir kiraz ağacımız var. Buradaki dalı zarar görmüştü. Onu almak zorunda kaldık. Ama diğer dalları sağlam. Şöyle gördüğünüz gibi üç daldan oluşan bir çanağı var. Yalnız üzerinde tel var. Fazla yükseltemiyoruz. <clears throat> Şeftali ağacımız. Bunun budamasını yaptık. Yine burada bir taflan karayemiş ağacımız var. Onun da budamasını yaptım. Onun da tepesi tele geldiği için biraz uçlarından fazla almak zorunda kaldım. <clears throat> Bu erik ağacımız dalları yola geldiği için zarar görmüştü. Bunu baltayla kesmişlerdi. İyi yapmamışlar tabii. Sürgünler vermiş yeniden. Uçlarını aldım. Sağlam çıkacak üç dört dalı çanak olarak bırakacağım üzerinde. Devam edecek inşallah. Burada yine ceviz ağacımız var. O da <clears throat> iyi boy verdi. Hemen buraya bahçemize bakalım. <clears throat> Burası da diğer bahçemiz. Gördüğünüz gibi kara lahanalar hala duruyor. Karın altında kaldı uzun bir zaman. Kar kalktıktan sonra kara lahana daha da tatlanır diyorlar. Gerçekten de öyle. Burada ne var? Hemen arkadaşlar, bu dut ağacımız. Gördüğünüz gibi şurada bir dalı vardı. Onu almak zorunda kaldık çünkü yanında bir yeni dünya ağacımız var. Ona geliyordu. Yeni dünya ağacımızın da budamasını yaptık. Gayet güzel bir çanağı var gördüğünüz gibi. <clears throat> Bunlar bezelye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelyelerimiz var. Evet, Karadeniz'de zeytin olur mu? Bunun sorusu soran vardır illaki. Bu da cevabı, gördüğünüz gibi zeytin ağacımız var burada. Zeytin veriyor mu? Evet, zeytin de veriyor. Geçen yıl bir on on beş tane zeytin oldu üzerinde. Bu sene daha da olacaktır. Onun da budamasını ve temizliğini yaptık. Burada mandalina ağaçlarımız var ekstradan. üç tane. Onların budamasını yaptık. Evet, bu da elma ağacımız. Onun da bir kısım budamasını yaptık. Gördüğünüz gibi. Burada kıvırcık fidelerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi karalahana, yeşil soğan. Burada yine bir dut fidanımız var. Gayet güzel. Yan bahçe komşumuzun bahçesi. <clears throat> Bu da küçük bir mandalina fidanımız. İnşallah onun da meyvelerini yemek nasip olur. Arkadaşlar, videolarımızı paylaşıyoruz sizinle. Sizlere bir fayda sağlamak, fikir verebilmek adına. Siz de iki tıkı çok görmeyip videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bu sisli ve yağmurlu Giresun gününden hepinize mutlu baharlar. Hoşça kalın.